Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte dünyanın en rahatsız edici şeylerine bakacağız. İddia ediyorum bu videonun sonuna kadar rahatsız olmayan tek bir kişi bile kalmayacak. Aa ettim. Aa da buraya yazdım. Rahatsız olacaksınız. Beni rahatsız etmek istemiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız hızlı bir şekilde kendine güvenenleri görelim. Küçükken en çok sevdiğim oyundu bu benim ya. Tetris. Ama bunlar biraz jölemsi gibi. Ha, hayır hayır, ne yaptın ya? Oh, oraya ne güzel bir şekilde giriyordu. Pizza nasıl kesilmeli? Ee, e, pardon, kesilmemeli. Ciddi olamazsın ya. Bu nasıl bir pizza kesme şekli ya? Hiçbiri eşit bile değil. Burada resmen göz hakkı var ya. Hayatımda gördüğüm en adaletsiz pizza kesimi bu ya. Abla yalnız e, o brownie'nin kabını yemeyecektin. İnanamıyorum sana. Aa, aa. <laughs> Ya olayım beni çıldırttı şu an. Peçeteyi yedi ya. <laughs> Sütümün eskimiş olduğunu düşünüyorum. Aa, bir şey diyeyim mi? Ee, süt eskimemiş, süt bayağı muhallebiye dönmüş. Kendi kendine muhallebi. Bence içebilirsiniz, hiç problem değil yani. İyi tarafından bak, muhallebi yapmana gerek kalmadı. Süt kendi kendine muhallebi oldu. Çok iyi. <laughs> Çok iğrenç ya. Ama o benim gerçekten katlanamadığım bir şey. Özellikle cips veya çikolatalı parmaklarla PlayStation koluna dokunmaktan utanmadın mı ya sen ha? Çok mu zenginsin? Bir sürü mü var ondan? O yüzden mi bunu yaptın, bizi sinirlendirdin ha? Bir de videoya çekmiş utanmadan ya. Lütfen o çemberin içinde güzel bir şekilde boyayın. Lütfen. Hayır ya. Hayır ya. Sakin olacağım. <laughs> Benimle dalga geçiyorlar. Gerçek. Gerçekten buraya kadar bile sinirlenmeden gelebilen biri varsa alkışlıyorum. Bu bir kumbara mıymış? Yalnız ben o paranın her yerden döneceğini düşünüyordum ama çok rahatsız etti ya. Niye dönmedi? Ben hipnoz olacaktım burada ya. Kendimi ona ayarlamıştım. Allah da sizi yani bildiği gibi yapsın. <laughs> İnanamıyorum. Bütün günümü mahvettiniz şu an ya. Aa, hayır, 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 hayır. Kiviyi ilk kez kaşıkla böyle yiyen birini görüyorum şu an. Ama onun kenarları hep israf oldu. Aa. <laughs> Kusuyam. Benim böyle kivi şeftali gibi öyle tüylü alanlara dokunamama fobim var. Dokununca böyle oluyorum. Gerçekten böyle oluyorum. Ama sen sen dokunmaya bırak, onu yedin ya. Dişlerim kaydı. <laughs> Kaşıktakini de bana ver bari, ben yiyeyim. Bedava wifi. Bağlantının adı Good Luck. Evet, bir pasaport alın. Bu kadar da yapmış olamazsınız sanki ya. Yazıktır, günahtır, <laughs> inanamıyorum. Tabii rahatsız etme videoları derken hiçbir şekilde preslenemeyen, tam bir fail'e uğrayan hidrolik pres videoları çıkar karşımıza. Evet.
Unicorn, unicorn yapma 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 yapma. Aa, yamuldu. Sosisi kestik ve şu an mikroskoba mı koyacağız? Iy, İğrenç görünüyor. Iy. Zaten çok fazla sevmezdim. İğrenç. Sümük gibi aynı. İçinde bayağı hareket eden bir şey var bunun. Yılan mı ne ya? İğrenç. Terlik hayvan. Sosis yemiyoruz. Zaten çok zararlı bir şey. Bence hiç yemeye gerek yok. Rahatsız olmaya hazırlanın çünkü hani bu videonun adı rahatsız olmamak ya. Olacağız şimdi, bekleyin. Son anda taşıracak. Adım kadar eminim. Hadi yap. Yap. O renk de ne güzel bir renkmiş. Aynı zamanda öyle boyanır mı ya, ne bileyim. Hadi aa, ne olur bitirme Allah da seni yani. Of. Of. Yalnız yazılı olmayan bir kural vardır. KitKat öyle yenmez. Sanırım bu kişi hayatında KitKat'ı daha önceden yememiş. Yenmez öyle ya. Yenmez ya. Dördünü birden nasıl yedin ya? Hiç bowling oynamadım ama bacakların arasından atınca acaba olacak mı? Yalnız o top onun... İnanamıyorum. <laughs> Yazık, ben öndekine çok üzüldüm ya. Çünkü tam labutları devirmeye gidiyordu. Tam ortadan. Bak. Yine yazılı olmayan bir kural vardır. O da teknolojik aletlerin yanında içecek barındırmamaktır. <laughs> Çıldıracağım. Yalnız o bir e, MacBook'tu ve bilerek döktü. O suyu onun içine bilerek döktü. Sen herhalde Steve Jobs'sun yani, bunun başka açıklaması olamaz. İnanamıyorum. İçim var ya, böyle içime öküz oturdu ya bu videoyu gördükten sonra. Şu an vallahi oturuyor yani öküz. Öküzle birlikte yaşıyoruz artık. Supreme sticker'ımız çok iyi yaptın ya. Of, bu nedir ya? Aa, bu olayı bildiniz mi? Bazen yanlışlıkla bunu yapıyordum ve o kadar rahatsız oluyordum ki. Benim kanalımın aboneleri beni çok iyi bilir ki dünyada en nefret ettiğim şeylerden birisi buralarıma gelen sulardır. Yüzümü yıkarken. Veya herhangi bir giysime bulaşan bir sudur. Hiçbir şekilde kurusun diye beklemem onu. Anında çıkar. Anında. Niye kazağını ıslattın ki durup dururken? Sen ne yapıyorsun? Niye suyu yer... Suyu, suyu parkenin üzerine döktü. <laughs> Üzerine çorapla geldi. Bu video resmen beni çıldırmak üzerine kurulmuş. Abi sen ne yapıyorsun? Poşeti niye giyindin içine? Tövbe. Lütfen o kaşık o çorbanın içine düşmesin ya. Hayır, hayır. Genellikle yemekleri karıştırırken bunu yapıyorum ve tekrar bir kaşık alıp onu oradan çıkarmak dünyanın en zorlu şeyi ya, yapamıyorum. Ay, bu hissi de bildiniz değil mi ya? Kibrit çakarken tam olarak o işe yaramayan kibritler var ya. Evet ve böyle kırılır ya. Of, çok kötü.
Bu arada ben böyle etiketleri çıkarmayı sevmiyorum. Çok zorunda kalmadıkça çıkarmam çünkü bu durumu biliyorum. Net yaşanıyor yani. Bir de bunu nemli bir bezle yaparsan daha da kötü oluyor. Bazen böyle yapışkanı kalıyor. İğrenç bir his oluyor ya. Ispanaklı bir pizza hayatımda ilk kez görüyorum ve gerçekten muazzam bir dilimleme şekli ya. Sana ben düz çizgiyi öğreten hocanın diyorum, daha da bir şey demiyorum. Ya of. O ucu kırılan kalemler var ya. <laughs> Çok kötü. Parmağına mı denk gelecek? Hayır, hayır, hayır. Yamulan çivi, hayır. Aa, çok kötü bir şey. Çıkar, çıkar. Sonsuzluğa telefonu fırlattı resmen. Telefon intihar etti. Neden böyle bir şey yaptın pis katil? Ay. Saç krallığı bu. İğrenç. Saçımızı neden giderlere atmamalıyız işte. Nedenini anladınız değil mi şimdi? Net kesemeyecek ya. Of. Öf. Yalnız kılıç yamuldu. Nasıl bir şeymiş ya bu kola şişesi? <laughs> Kola şişesi kılıçtan keskinmiş. Evet. Kalem falan değilmiş olay. Kola şişesiymiş. Gerçekten ben cins bir insanım ve bu video beni deli gibi rahatsız etti şu an. Bazılarına göre aşırı normal gelebilir bu durum ama benim için hiç normal değil. Mesela o çatal bıçakları da hiçbir şekilde ıslak bir şekilde yiyemem. Net kurulamam lazım. Aranızda benim gibi cins olanlar varsa kendini like'la belli etsin. Pilavın yanına magnum mu? Gerçekten muazzam bir damak zevki. Ne bu ya böyle bir... Sulu bir yemek de kabak yemeği falan mı dondurma üzerine koymuşlar? Bu ne ya böyle? Pilavın yanında muz mu? Ve muzu kızarttınız mı? Ne bu? Hiçbir şekilde bir şey algılayamadım ben bunu. Peki neden böyle bütün anormal şeyleri pilavın yanına koyuyorsunuz? Pilav ve çikolata uyumu. Nasıldır acaba? Noodle ve bu ne ki? Anlamadım ki, o iğrenç bir şey. Geçen aldığım slime da böyle çıktı ya. Ucuz malın gerçekten kötü olduğunu gördüm. Tam olarak böyle iğrenç bir histi ya. Sürekli parmaklarıma falan yapıştı. beş lira diye aldım. Ne yapayım, stres atarım dedim. Beni daha da sinir etti. Diş fırçası ve normal saç fırçası. Ciddi olamazsın. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyor bu ya? Ama bak, etme bulma dünyası. Bizi sinir ettin, sen de siniri buldun. O ne ya öyle? Aa, ekmeğin içinde fare var, poşetin içinde. Nasıl girmiş o oraya? Yemiş bile. <laughs> Ne yapsın, aç mı kalsın hayvan? <laughs> Yiyecek tabii. Onu biri ne olur çıkarsın oradan ya. Ya şu an hepsi mükemmel burgerlerde ve... O parmağı basınca eline ne geçti mesela? Senin de böyle alnına bir parmak basmak lazım. Patatesi evet içeceğimizin içine dökmeliyiz. Onun tadını o verir zaten. Uf, bütün sosların hepsinin içinden geçirmem peki. Yere bir yumurta düşürdünüz ve ne yaparsınız? Sonradan gelip ayağınızla evet masaj mı yaparsınız? Çıldırıyorum şu an. Çıldırıyorum gerçekten. Bu kafa patlayacak birazdan.
Nasıl ya? Aa, ben ne izliyorum ya böyle? Gördüğüm hiçbir şey mantıklı değil gerçekten. Bardak resmen kendi kendine eritti ya. Evet, domino taşları ama hiçbir şekilde olmayacak. Allah da ya. <laughs> Çok kötü. Aa, tamam. Of, yine yarıda kesildi ya. Gerçekten bu domino taşlarının bir yerde faillaşmasından nefret ediyorum ya. Bazen A V M'lerin tuvaletinde falan böyle şeyle karşılaşıyorum ya. Bir insan neden peçeteyi böyle çeker ki? Zaten peçetelerin orada delikli kısımları var. Oradan çekeceksin. Güzel bir şekilde alacaksın. Neden böyle bir şey yaparsınız ki? İğrenç görünüyor ya. Bir şey diyeceğim, bu küflenmiş bence. Şu an bir kek dilimiyorsun da o kekin içindeki o mavi şeyler bence küf. Sinirlenmemek için sadece o mavi şeylere odaklanmıştım ama gel görelim ki tabii ki de sinirleneceğiz. Mecburuz. İmkansız çünkü. Evet, labutları lütfen devirelim. Lütfen. İçinden mi geçti? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İyi ki de geldik. O kadar mutluyum ki anlatamam. Bugün sizinle birlikte dünyanın en rahatsız edici şeylerine baktık. Videonun burasına kadar gelip de rahatsız olmayan varsa onlara ben bir alkış diyorum. Lütfen kendi hem like hem de yorumla belli etsin. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.